Gençler daha 2700 myClub paramız var. Açalım daha 2-3 tane top en azından. Buradan yani çıkarsa çünkü iyi bir isim çıkacak kesin.
Aynen.
Haydi.
Haydi.
Haydi Konami.
İtalya Ronaldo olabilir.
Oo, Ronaldo le.
O siyah top.
Hayır artık. Ronaldo! Yok artık Ronaldo! Yok artık Ronaldo!
İlk bölümden.
Şaka mısın? Şaka mısın Konami? Konami seni seviyorum Konami! Konami! Şu an şoktayız. Şu an aydayız biz. Atmosfer yok. Çünkü öyle bir isim çıktı ki.
Aga bu gerçek mi?
<laughs>
Bu gerçek mi?
Böyle bir şey var mı?
Konami sana ne oldu?
Ulan Konami ya, sen adamsın be. Ulan Japonlar.
Daha ilk bölüm. Sonra level 1 gelecek ama sağlık olsun.
Olsun canım ve evet diyoruz gençler, bu sürpriz.
Hadi oğlum. İlk siyah top.
Ülkeye gidecek değil mi şimdi?
Aynen. İngiltere'ye giderse Salah. Aha İspanya'ya gidiyor.
İspanya, Messi, Pique.
Suarez, Messi. Aha. Nike. Busquets mi?
O da olur.
Tanıdım sanki. Evet, Busquets.
Sergio Busquets. Ulan Pique dedim, yaklaştım. 79.
Oy oy oy. Gençler. What? It's glitch.
What?
It's glitch.
What? This game is broken. <laughs> Oyun bozuk.
Glitch.
<laughs>
Arkadaşlar level 1 olduğu için.
Ve işte sakin ol diyor ben diyor.
Ama Hasan abimiz ona bir antrenman basar.
Aynen.
Çıkan beyaz topları basarsın abi ona.
<laughs> Onu yükseltiriz. Ve bakmama challenge.
Verme bak.
Dur. Başlasın animasyon. Bakmama challenge. Bakma.
Tamam.
Sesi dinle.
Hadi. Abi ama bakmadan çok kötü oluyor ya.
Olsun, bekle.
Dur daha gelmedi. Ta deyince.
Bakıyor musun lan sen?
Hayır abi bakmıyor. Ama daha gelmedi.
Duydun mu ses? Nasıl gelmedi 2 saattir?
Abi aha şimdi geldi.
Bakayım. Yes! <laughs> Abi ne temiz kalpliymişim be.
Oo.
Ulan gelsin isterim dedim. Ziyech geldi be. 96.
96.
Orta sahayı var ya kavururum kavururum.
Oy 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 oy.
Ziyech. Ziyech. Bak bak hareketleri kes hareketleri. <laughs> 96.
Şimdi abi şu da var. Gerçekten 96 oynayacak mı? It's Neymar Junior.
Neymar Junior. Nereye gidiyoruz? Fransa'ya gidelim. Aha, Fransa'ya gidiyoruz. Fransa'ya gidiyoruz. Siyah top. Paris. Paris. Neymar. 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 Neymar Junior. Neymar Junior.
Ben bu gözlüğü takarsam o adam buraya gelir hemşerim. Alırım aklını, alırım.
Oha. Oha. 96 haftanın kartı Neymar. Oy.
İşte bu.
Bir de arkadaşlar bu yıl Ronaldo ile Messi santrafor oynuyor.
Çekerim alırım.
O yüzden sol açık çok lazımdı. Oo.
Neymar geldi, hoş geldi.
Haydi bakalım. İspanya'ya gidiyoruz. Artık siyah top görmek istiyoruz. Siyah top. Barcelona. Coutinho mu? Lan Messi sandım ya. Coutinho geldi ya. Arkadaşlar benim sol açık Neymar'ım var. Coutinho geldi ama sağ açıkta da oynarım diyor. Görmüş olduğunuz gibi orası da yeşil gözüküyor. Yine de bir ilk siyah topumuzu tutturduk be. Siyah top. Her bölüm en azından bir tane siyah top istiyoruz. Ve siyah top tutturduk. Lan keşke Messi olsaydı var ya. Ve Coutinho da arkadaşlar formayı İngiltere'ye gidiyoruz gençler. Hadi bir siyah top. Haydi bir stoper ver. Lan Jesus mu ya? Kompany stoper falan olsaydı. Sterling. Sağ açık değil mi o? Sağ açık Sterling. Ümidi Zibabo man. Sebastian Zibald oğlum. Boom. Arkadaşlar Sterling'i de çıkarttık. Sağ açık adam mıdır adamdır. Bayağı hızlı bir oyuncu. İşte bu güzel güzel.
Hızlı. Bunlar kadromuza ekleniyor inşallah. Eklenmiyorsa düşünsenize hepsini siliyormuşum. Hadi bakayım. Bu arada Coutinho'yu verdi benim kadrom arkadaşlar. Coutinho var benim kadromda. İspanya'dan Barcelona olsun. Barcelona'dan kaç numara? Bu sefer Suarez geldi. Bu sefer Suarez geldi aynen. Bu sefer Suarez. İşte bu. Suarez arkadaşlar kadromuzda hayırlı uğurlu olsun. Luis Suarez şu anda fırtına gücünde.